Ünlü şarkıcı Demet Akalın, geçtiğimiz gün sosyal medya hesabından bir video yayınlayarak Okan Kurt'un kardeşine ait restoranın komşusuyla kavga ettiğini ve mekanda alıkonulduğunu söyledi. Polislerin olay yerine gelmesiyle mekanın önünde açıklama yapan Kurt, komşu dükkanın sahibi H I N'nin kendisini darp ettiğini söyledi. Ancak çıkan kamera görüntülerinde Kurt'un H'yi darp ettiği görüldü. Yüksek sesten rahatsız olunca beni mekana çağırdılar. Ünlü isim ile kavga eden H ise Günaydın'a yaptığı açıklamada yaşanan sorunu anlattı. Olayın içini anlatan H, şunları söyledi. Kavgadan bir gün önce Hirah'ında müzikli eğlence vardı. Yüksek sesten rahatsız olmuştuk. Olay günü de böyle bir eğlencenin olacağını öğrendik. Kurt'un, restoranın işletmeciliğini de yapan babası Adil Kurt'u aradım. Beni mekana çağırdı. İçeride müziğin sesi çok rahatsız ediciydi. Kendisi Okan da burada, her şeyi konuşalım dedi. Kurt'u uyarınca el kol hareketi yapmaya başladı, beni itip yere düşürdü. Kıza da yumruk attı. Okan o sırada beni itip yere düşürdü. Araya giren kasiyer kıza da yumruk attı. Bir süre sonra polisler geldi. Polislere büyümesin diye bir olay olmadığını söyledim. Ama Akalın ve Kurt'un resmen bize attığı iftiraları görünce şoke oldum. Tartışmada yeni görüntüler ortaya çıktı. Okan Kurt'un bir kişiye saldırdığı anlar kamerada. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.